العزيز،
Mısır Cumhurbaşkanı Sayın Mursi, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.
فخامة رئيس جمهورية
Bugün gerçekten bizler için çok anlamlı bir gün oldu, çok yoğun bir gün oldu ve hala da bir taraftan kongre çalışmaları devam ediyor. Bir diğer taraftan da Muhammed Mursi kardeşimiz Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmelerini yaptı. Bir diğer görüşmeler ve biz de bu arada görüşmelerimize devam ediyoruz. Fakat az önce yapılan anlaşma gerçekten her iki kardeş ülkenin geleceğe bakışına yönelik çok önemli bir adımdı. Ve ben bu vesileyle bu atılan imzaların Türkiye-Mısır arasında geleceğe yönelik bağlarımızın daha da güçlenmesine vesile olacağına inanıyorum. Hayırlı olsun diyorum. Tabii bu kongrede bugünkü yaptıkları konuşma gerçekten bizler için ayrıca bir memnuniyet vesilesi olan konuşmaydı. Ve kardeşliğimizin nişanesi olan bir konuşmaydı. Bir cumhurbaşkanı olarak kongremizi şereflendirmeleri bizleri ayrıca çok çok mutlu etmişti. Bu vesileyle kendilerine ve kendi şahsında bütün misafirlerimize, ülkemize, Türkiye'mize hoş geldiniz diyorum. Türkiye ve Mısır aralarında güçlü tarihi ve kültürel bağları olan ülke. Ve bu iki ülkenin o tarihten gelen birliktelikleri, beraberlikleri inşallah yüksek düzeyli stratejik konsey toplantılarımızla daha da gelişerek devam edecek. Büyük ihtimalle Kasım ayı içerisinde Kahire'de ikinci yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı yapacağız. Ve şu anda on üç olarak düşündüğümüz bakanımızla inşallah Kahire'de olacağız ve yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı Kahire'de gerçekleştireceğiz. Az önce ikili görüşmemizde de kardeşim Mursi ile bunu teyit ettik ve on üç kişilik heyetle Kasım'ın başında yapacağımız bu konsey toplantısının da çok ciddi neticeler doğuracağına olan inancım tamdır. Tabii bu arada Orta Doğu'daki gelişmeler hepimizin gündemindedir. Suriye gündemimizdedir ve hassasiyetimiz burada kararlılıkla devam etmektedir. Bildiğiniz gibi Mısır, Türkiye, İran arasında yapılan çalışmalar, bunun yanında Mısır, Türkiye, Suudi Arabistan arasında yapılması planlanan çalışmalar, bütün bunlarla birlikte bölgemizdeki bu sıkıntıları süratle aşalım istiyoruz. Ben bu vesileyle tekrar değerli kardeşime ülkemize hoş geldiniz diyorum. Mısır'daki bu yeni baharın esintilerinin inşallah hep bahar olarak devamını Rabbimden temenni ediyorum ve heyetlerine de başarılar diliyorum. Sözü kendilerine bırakıyorum.
أشكرك، شكرا.
Şakir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
يعني خالص الشكر والتقدير لأخي العزيز
Çok teşekkür ediyorum gerçekten de değerli kardeşim
الأخ رجب طيب أردوغان رئيس الوزراء، وكذلك لا يفوتني أن أشكر الأخ العزيز رئيس الجمهورية الأخ عبد الله جول.
Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na, yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e de buradan teşekkür etmek istiyorum.
أشكركم جميعا الإخوة من الجانب التركي الذين رافقونا اليوم وكانوا كعادتهم كرماء،
Hepinize teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Bugün bizimle birlikte olan, bizimle beraber olan ve misafirperverliklerini alışageldiğimiz üzere gösteren bütün kardeşlerimize ben buradan teşekkür etmek istiyorum ve onları kutluyorum tabii ki.
وأنا أهنئهم أهنئهم جميعا على مؤتمر الحزب،
Ve partinin bugünkü genel kongresi, büyük kongresinden dolayı da hepinizi kutluyorum.
وأشعر بدفء الأخوة والمحبة،
Her zaman sizinle bir araya geldiğim zaman gerçek kardeşliğin ve sevginin sıcaklığını hissediyorum.
وقد كانوا يعني دائما
Gerçekten de her zaman
نعم العون والوقوف إلى جانب الشعب المصري
Türk kardeşlerimiz bizim yanımızda yer almışlardır. Mısır halkının yerinden yer almışlardır.
أثناء وبعد الثورة
Ve devrim sürecinde ve devrim sonrasında da bu böyle süre gelmiştir.
وحتى الآن.
Ve halen daha da devam etmektedir.
وأنا أعتبر أن ما وقع اليوم إنما هو يعني تعبير ورمز للأخوة وللمحبة وللمودة بيننا، وهذه بداية لتعاون أكبر في المستقبل.
Tabii bugün gerçekleşen şeyi ben aslında bir ifade ve bir sembol olarak görüyorum. Kardeşliğimizin bir sembolü olarak görüyorum. Gerçekten de aramızdaki kardeşliğin ve sevginin bir göstergesiydi.
أنا بالنسبة لتركيا لا أتحدث عن شراكة أو تحالف، وإنما أتحدث عن توأمة، فتركيا ومصر ببعضهما البعض بينهما علاقات
İleride de daha güzel işbirliği yapacağımızın da bir göstergesiydi. Bizler Türkiye ile hiçbir zaman bir ortaklık ve koalisyondan geri hiçbir zaman şüphe etmeyiz ve bunun sürekli olarak daha da gelişmesini arzularız.
حقيقية، علاقات أشقاء حقيقية، وهذا يسعدنا.
Gerçek anlamda ilişkilerimiz söz konusu. Çünkü kardeşler arasındaki ilişkilerdir bunlar.
وكل المشاعر وكل العواطف والحقائق والأبواب المفتحة بيننا الآن يعني تنبئ بأن خيرا كثيرا إن شاء إن شاء الله في المستقبل يتحقق للشعبين المصري والتركي.
Ve bizler bunu tüm duygularımızla, tüm hissiyatımızla içimizde hissediyoruz. Ve e, burada tabii ki Allah'ın izniyle de mevcut durum her iki halk için gelecekte birçok hayrın ortaya çıkacağını göstermektedir.
حزب العدالة والتنمية يعتبر مثالا ونموذجا لحركة الشعوب عندما تمتلك إرادتها وتنهض.
Ve biliyoruz ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapmış olduğu, hayata geçirdiği icraatler şu an harekete geçen halkların iradesi içinde bir ilham kaynağıdır.
وها هو والحمد لله نهنئهم إخواننا على ذلك، قد نهضت تركيا نهضة كبيرة، وما سمعناه اليوم من تفاصيل من أخي الكريم رئيس الوزراء في تركيا عن الحالة التركية السياسية والشعبية والمجتمعية والاقتصادية خير دليل على ذلك.
Ve biliyoruz ki Türkiye gerçekten büyük ilerlemeler kaydetti ve çok değerli kardeşimiz Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'ndan Türkiye'nin eskiden nasıl olduğu politik ve kültürel anlamda, ekonomik anlamda ne durumda olduğunu ve bugün hangi noktalara ulaştığını gördük.
الشعب المصري وأيضا الحكومة المصرية وأنا شخصيا رئيس مصر نتطلع إلى الأمام ومتفائلين جدا بأننا بهذه بهذه العودة مصر وتركيا إلى بعضهما البعض بهذه القوة سوف تنمو أكثر وأكثر في المستقبل، وسوف نرى إن شاء الله خيرا على شعوب هذه المنطقة.
Tabii yine gerçekten de halk olarak da e, aramızda bir bağlar var ve ben Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ilişkilerimizi daha iyi noktaya götürme konusunda arzuluyum, azimliyim. Çünkü bizler güçlerimizi birleştirerek ki gelecekte daha çok iş yapabiliriz, daha da iyi kalkınmayı gerçekleştirebiliriz ve inşallah bölge halklarımızın hayrına olacak adımları atabiliriz.
نحن متفقون في كل وجهات النظر بالنسبة للقضية السورية، ومتفقون في كل وجهات النظر بالنسبة للقضية الفلسطينية ودعم الشعب الفلسطيني في جهاده وكفاحه ومقاومته وسعيه للحصول على حريته واستقلاله على أرضه، على أرض فلسطين.
Ve Suriye meselesiyle ilgili olarak da Türkiye ile bütün hususlarda hemfikiriz. Filistin meselesinin karşısında da yine aynı düşünceleri ve dertleri paylaşıyoruz. Filistin halkının desteklenmesi, kendi özgürlüğünü ve bağımsızlığını kazanabilmesi için yapılması gerekenler konusunda hemfikiriz.
نحن متفقون في كل هذه المواقف وغيرها من المواقف، وإن شاء الله في انتظار لقاء واجتماع القاهرة في نوفمبر، حيث ستسعد القاهرة ونسعد جميعا بحضور الإخوة الكرام أخي العزيز الأخ رجب طيب أردوغان والوزراء والوفد المرافق والمستثمرين ورجال الأعمال، فأهلا وسهلا بهم جميعا.
Bizler bu ve bu benzeri tavırlarımızla ve bakış açımızla inşallah dediğim gibi Türkler, Türk kardeşlerimizle birlikte Kahire'de Kasım ayında bir araya gelmeyi arzuluyoruz ve orada kardeşlerimize ev sahipliği yapmaktan da büyük mutluluk duyacağız. Çok değerli kardeşim Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki değerli heyet üyeleri ve bakanları orada karşılamaktan ve ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağız.
وأود أن أؤكد لكم أن هناك حالة أو حالتين من ضمن عشرات الشركات والموجودة في مصر ورجال الأعمال حالة أو حالتين فيها بعض المشاكل الشكلية، وسوف تحل إن شاء الله في أقرب فرصة، في خلال أيام قليلة جدا تحل هذه المشاكل إن شاء الله.
Ve şurada şunu söylemek Diyorum ki gerçekten de Mısır'daki şu an onlarca şirketler arasında bir veya iki problem yaşayan şirketler var. Evet, bunları biliyoruz ve çok yakın zamanda da bu sorunlar kısa süre içerisinde çözülecek diye inanıyoruz inşallah.
أشكركم جميعا، وأنا أعرف أنه أخي العزيز لم يدلي بصوته حتى الآن في انتخابات الحزب، وبالتالي أظن هيعطلوا الانتخابات حتى يلحق بهم يعني، وهو يستحق هذا يعني إن شاء الله يدلي بصوته وتنتهي الانتخابات على خير ويستمر الحزب في أدائه المتميز إن شاء الله.
Ve hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve biliyorum ki gerçekten e, kendisi ve e, kendisi inşallah devam edecek bu süreçte ve seçimlere de devam edecektir diye inanıyorum ve e, seçimlerin de hayırla sonuçlanmasını devam ediyoruz ve partisinin de aynı başarıya devam etmesini, kendisinin de aynı şekilde başarıya devam etmesini arzu ediyoruz.
شكرا، أشكركم جميعا. أشكركم. شهر كريم جدا.
Teşekkür ederiz.
تفضل.